Merhabalar herkese, Özgür size dostlar. Bu videoda sizlerle birlikte Malezya Kuala Lumpur'daki elektronik fiyatları, aynı zamanda iPhone fiyatlarına bakacağız. Kuala Lumpur'un en önemli turistik yerlerinden bir tanesi olan Petronas Kulelerinde bulunan alışveriş merkezindeyiz. Şimdi sizlerle birlikte hep beraber elektronik ve iPhone fiyatlarına bakalım. Şunun fiyatı 750. Gördüğünüz fiyatları 4 ile çarparsanız bizim Türk lirası cinsinden değerine ulaşabilirsiniz. Şöyle bir monitörün fiyatı 1269. Yine aynı şekilde şöyle bir monitör 1600. Şöyle Sony WH-XB diye bir kulaklık 800 ringgit, 3600 lira şu. 200. Şu 800 lira. Şöyle bir kulaklık 4000 küsur liraya denk geliyor. Evet, Mac'ler. Şöyle MacBook Pro 14 inç fiyatları görüyorsunuz. MacBook Pro 14 inç 10 core 512 GB. Şu MacBook Pro'nun 512 GB'lığı 35.000 liraya yakın. 14 inç. iMac'in fiyatları. Evet, MacBook Air şu çok hoşuma gidiyor. Evet, dediğim gibi arkadaşlar şu total fiyatı 4 ile çarptığınızda Türk lirası cinsinden değerini görebiliyorsunuz. Evet, iPhone 14 Pro Max'ler. Görüyorsunuz fiyatları. 14 Pro'nun fiyatları şu şekilde. Evet, şöyle bir laptop, özelliklerini görüyorsunuz. Fiyatı 5000. Yani 20.000 lira Türk lirası değeri.
Şöyle bir gaming notebook var. Özellikleri görüyorsunuz. Fiyatı da şurada. Fiyatı yani 13.500 küsür bir civar. Şöyle DJI Combo 5300 ringgit. Yani 22 küsür bin lira. Şöyle bir DJI FPV Combo. Ve gimbal modelleri. Gördüğünüz gimbal 589 ringgit. Yani 2200 küsür lira. Evet, fiyatlara baktığımız yer burası. Gelmek isteyenler için. Alışveriş merkezi içinde Machines diye bir tane premium seller var. Bir girip buradaki fiyatlara bakalım. iPad Air'in fiyatı. AirPods Pro fiyatları. iPhone 12'ler. iPhone 14. Evet, MacBook fiyatları. MacBook Pro 16 inç. Aşağıda özelliklerini görüyorsunuz. Tekrar hatırlatmam gerekirse fiyatları 4 ile çarpıyorsunuz. MacBook Pro 14 inç. 13 inç fiyatı. Evet, şuna bayılıyorum gerçekten. 512 GB'lı 6600. MacBook Pro 16 inç. Şöyle her renkten Apple iWatch fiyatları görüyorsunuz. Şu kordon çok güzelmiş. iPad mini görüyorsunuz 256'lığı 3900 ringgit çarpı 4 TL fiyatıdır. iPad Pro. Örnek vermek gerekirse 1 TB'lığı 9700 ringgit, yani 40.000'e yaklaşık bir fiyatı var iPad Pro'nun.
Logitech MX Master 3 özellikle grafik tasarımda çok kullanılan bir mouse. 4500 yani 2000 küsur lira şu mouse. MX Keys 579. AirPods Pro'nun fiyatını görüyorsunuz. 900 ringgit. Yani 3600 küsur lira. Apple Watch 8 serisinin fiyatlarını görüyorsunuz. JBL Xtreme 3 1500 ringgit. Yani 6000 küsur lira. Orijinal kılıflar 220 ringgit. 800 küsur lira. Apple TV son versiyon 64 GB'lı 950 ringgit. Yani 4000 küsur lira. Evet, iPhone 14 Pro'lar. Fiyatları görüyorsunuz. Pro Max'ler, Plus'lar. Evet arkadaşlar, Malezya'daki elektronik aynı zamanda iPhone fiyatlarına baktık. Stok konusunda sıkıntı yok, bilginiz olsun. 256, 512 ya da diğer renklerle alakalı herhangi bir stok sıkıntıları yok. Rahatlıkla alabiliyorsunuz. Tax refund yani vergi iadesiyle alakalı olarak da vergi iadesi almıyorsunuz. Yani %0 gibi bir vergilendirmeleri var. Herhangi bir iade almayacaksınız havalimanında. Olur da buradan herhangi bir telefon almayı düşünürseniz bilginiz olsun. İade almayacaksınız. Stok sıkıntısı yok. Buradaki Nike fiyatlarına da bir göz atalım isterseniz. Şöyle Nike mağazasına geldik. Şöyle bir şey 830 ringgit. Şöyle bir Air Force 600 ringgit. Yani 2400 lira. Şöyle bir şey 570 ringgit. Şuna bakalım. Şöyle bir şey 530 ringgit. Evet, şöyle bir Nike modeli 400 ringgit. Yani 1200 lira şu. 455 ringgit. 1300 küsür lira. Nike fiyatları da böyleydi. Bir ara verip şöyle bir içecek almaya geldik. Karışık meyveli. Burada meyveli içecekler çok popüler, çok fazla tüketiliyor.
Tadı güzel. Bir de paralarına bakalım isterseniz. Şöyle 1 ringgit bizim Türk parasıyla 4 lira yapıyor. Şöyle mor bir en yüksek banknot var. 100 ringgit. Buysa 400 lira yapıyor. Şöyle tek banknot 400 lira. Burada da 20 ringgit var. Bu da 80 lira. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.